Biri öldü. Biri daha öldü. Biri de burada.
Biri de bu tarafa kaçtı.
Biri öldü. Sen rahat olsana ya.
Shotgun var ya, analarını siktim amına koyayım. Sen ne anlatıyorsun kanka?
Aynen kanka sen sıktın. Oğlum flank'i koydum ben.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne anlatıyorsun lan?
Ben sana göstereceğim şeyi özeti. Bir tane kalkanı yoktu adamların.
Ya baba gerçekten mi ya?
Gel gel karşıya gel. Sağımızda da bombardiyer var, gel.
Bana kim sıktı lan?
Ben sıkıyorum, buraya gel. Gel yürü yürü.
Ananı satayım. <laughs> Ananı satayım.
Bak gördün mü? Bak şimdi. Oh.
Ha, ben bu eve girmiyorum lan bir daha. Sen gireceksin. Kendin gir abi oyna.
Kıpırdama dur amına kodum çocuğu. <laughs> Koş amına, her yerleri ölüyor.
Sonra bak.
<laughs>
Birileri olsa iyi anasını satayım. Her taraf arka iniyor. Ne gülüyorsun? Gülme artık.
Gel kilitli gel çabuk. Gir. Biri öldü. Dakika 18 ananı avradını sikeyim.
Baba bu map'e girmeyi reddediyorum ya. Amına koyayım. Yeter ama.
Anahtarı bitiriyoruz oğlum, ne yapalım ama.
Ya sokarım yere atacağım anahtarı, bitti gitti, hadi bak görüşürüz ya. Sikeyim ya.
<laughs> Ne ben kullanayım ne onlar kullansın.
Ne lan bu amına, çıkıyoruz orada roketleri burada roketleri ama.
<coughs>
Şuna bak arr, sürekli bir şeyler ama yeter lan.
Adam arkada adam var. Arkada adam var. Yukarıda.
Ben göremiyorum adamı. Açım yok.
Sağımda benim. Dümdüz sağımda. Koşuyor benim. Aşağı kayacağım şuradan yoksa öleceğim.
Birinin canı çok az da. Bakıyor. Biri düştü kanka. Açılıyorum sola doğru. Canım çok az. Öldü abi. <laughs> Ne diyorsun ya?
Abi kafayı yemişsiniz ya. Turuncu çok belli ediyor diyorum oğlum size ya.
Reis. Bu deck'in en son açılan rengi. Tabii ki de giyeceğim ben bunu.
Olur oğlum, turuncu bizde de var ama.
Kimsenin haberi yok ama. Kimsenin haberi yok ama değil mi kanka?
Turuncu yani turuncu bizde de
Benim var.
Oo, bir tane adam geliyor şimdi böyle.
var şimdi.
Oo, adama bak oğlum. Deck'in en sonunu açmış ya. <laughs>
<laughs> Vurmayayım bunu. Don't shoot, don't shoot ha. <laughs>
Salak.
Biri yerde.
Biri öldü. Biri daha öldü. Biri ölmedi. Tek kişiler kanka şurada. Burada öldürün kanka onu da. Tamam, üçü de öldü.
Elime Reaper öldürme bombası.
Sonra sonra, şimdi değil.
Nasıl ya?
Daha var onlara, daha var onlara.
Nasıl var oğlum?
Hadi bir de <laughs> böyle şey yapıyor ya bir de. Hiç kendi istemiyormuş da işte görev vermiş. Of abi ya haydi abi.
Evet. Evet yani o kadar hissettiriyor gibi de lavuk yani.
Alayım mı? Deneyeceğiz mi lan? Alayım mı lan?
Lan sus!
Aldım kalkanını.
Anam düşüyordum aşağı.
Düştü.
Biri öldü kanka.
Onun kalkanını bir daha aldım. Bir de içeri girdi.
Oğlum nasıl bir...
Tamam. Abi vur amını. <laughs> Cana bak.
Burada.
Arkadaşı yukarıda mı?
Bir tane daha var. Mermim bitti. Canım çok az.
Kapıda mı var?
Ananı satayım ne oluyor oğlum? Oğlum her şey bir işe yarıyor ki anasını satayım.
Evet.
Neyinden?
Ya bu oyunda şey gibi değil kanka, mesela arenada falan late'e düştüğünde mesela bunlara bakmıyordum bile mesela bu parçalara. Bakmadan almadan geçiyorsun. Sadece belli parçalar var, onları alıyorsun para yapan. Burada öyle değil ama.
Ha bir tane fan var lan burada.
Çok ileride bile herhangi bir şekilde bunlarda ihtiyacın olabiliyor.
Abi hiç dinlemedim biliyor musun ya sen?
İyi yaptın ya. Aa ne istiyorsun kanka? <laughs> Ah! Ananı aklım çıktı lan. <laughs> Gerizekalı.
Ah dedi ya bir de.
Oh.
<laughs>
Great Mullion diye bir şey.
Niye koymuyor lan? Hiç. Göt veren ya.
Direkt anvil attı zaten ama. <laughs>
Ne diyorsun ya? O yüzden mi dedin amına Ferro'yu verebilirim diye?
Ali.
Yarrağıma bak amına.
<laughs> Oğlum kullanmayacaktım, sordum istiyor mu diye, ne var ama.
Ver amına koyayım o zaman.
Kırdım amca.
Aa!
Ne lazım sana? Toaster değil mi? Toaster ve Rusted Parts mı?
Hmm, evet.
Söylesene yarra.
Evet dedim ya oğlum, ne diyeyim? Ne istiyorsun amına? Mail mi atayım amına?
Gelmedi sesin. Sesin gelmedi. Sesin gelmedi.
<clears throat>
Hiç.
Aha, dog collar buldum lan. Takacağım mı boynuna? Adamlar burada, ananı satayım.
İşaretler misin güzel kardeşim?
Burada bak. Biri öldü. Bir tane daha adam var yani. Öldü tamam. Oy oğlum, ne diyorsun ya? Millet amına oyunu bitirmiş amına. Ananı satayım, bu ne?
Ananın amına koyayım ya. Yürüyerek gelmedi oğlum.
Böyle bir şey miymiş amına? <laughs> Lan nereye gittin lan?
Amına anasının amına kaçtım lavuk zıplayınca.